Herkese selam. Yeni bir kripto analizi videosuna da hoş geldiniz. Bugün sizlerle Kara Cuma indiriminde kripto parada nasıl değerlendirebilirsiniz bundan bahsedeceğim. Sizlerin kripto paralarda hayatınızı kolaylaştırabilecek en iyi yazılımlar, en iyi programlar hangileri onlardan bahsedeceğim bugün. O yüzden arkanıza yaslanın ve videonun keyfini çıkarın. Herkese selam, tekrar hoş geldiniz. Videolarımıza yorum yapmayı unutmayın. iki yüz dolarlık çekilişimize katılmak için her hafta. Evet dostlarım, kripto paralarla bazı yazılımların ücretli servislere sahip olduğunu biliyoruz. Bu servisleri satın almanın en iyi zamanlarının ise Kara Cuma gibi indirim vakitleri olduğunu hepimiz biliyoruz zaten. Bugün sizlere bu indirimlerde hangi yazılımları, hangi programları almalıyız, kripto paralarda hayatımız kolaylaşsın ondan bahsedeceğim. Öncelikle bu Kara Cuma indirimlerine Bitcoin'i değerlendirmeniz gerektiğini düşünüyorum. on altı bin dolara kadar düşmüşken uzun vadeli kesinlikle iyi şeyler yaptıracaktır. Evet, öncelikle size tavsiye ettiğim program tradingview. TradingView'un ücretli programlarını buradan yüzde altmışa varan indirimlerle satın alabilirsiniz. Bence kesinlikle TradingView'da e, premium bir plana sahip olmalısınız. Çünkü daha fazla indikatör kullanabiliyorsunuz, daha fazla marketi karşılaştırabiliyorsunuz ve bir sürü özelliğe sahip oluyorsunuz ücretsiz plana göre. Ben her zaman TradingView planımı her sene Kara Cuma indirimlerinde yeniliyorum. Çünkü yedi yüz dolar vermektense bir senelik satın alıp burada iki yüz seksen üç yüz dolarlık bir para ödüyorum sadece. İkinci sizlere tavsiye ettiğim program veya indikatör Market Spotter. Kesinlikle bundan hiç şüphe yok. Eğer trade yaparken nerede giriş yapacağınızdan, nerede çıkış yapacağınızdan, nerede long, nerede short pozisyon açacağınızda sıkıntı yaşıyorsanız, henüz bu kadar tecrübeli değilseniz Market Spotter sizlerin yardımınıza koşuyor. Market Spotter sizlere harika gir ve çık sinyalleri yani al sat sinyalleri vererek nokta atışı işlemler yapmanızı sağlıyor. Şu anda Market Spotter'da yüzde kırka varan indirimler var. Market Spotter beş farklı indikatörden oluşuyor. Bir kere satın aldığınızda beş farklı indikatörü de e, burada sahip oluyorsunuz. Başka hiçbir ücret ödemiyorsunuz. Burada yüz yetmiş yedi dolarlık paket aldığınızda üç ay boyunca hiçbir e, ücret ödemeden, başka ücret ödemeden Market Spotter kullanabiliyorsunuz. Veya burada dört yüz yetmiş yedi dolara kadar çıkan bir paketimiz var. Bu da on iki aylık paketimiz. Ayrıca burada tutorials kısmı da var. Burada Market Spotter'da hangi indikatörün ne işe yaradığını buradaki kısa videolarda çok rahat bir şekilde anlayabiliyorsunuz. Evet, sizlere üçüncü önereceğim program three commas. Three Commas bizlere yaptığımız işlemlerde kontrolümüzün çok daha fazla artmasını sağlıyor. Burada ayarladığımız stop noktalarımız, burada ayarladığımız kar alma noktalarımız çok daha kontrollü bir şekilde bizim elimize geçiyor. Burada bütün planlarda şu an yüzde altmışlık bir indirim var. Ben burada kırk dolarlık paketi öneriyorum sizlere. Bu kırk dolarlık pakette bütün botları sınırsız bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Bütün, e, akıllı trade hareketlerini kullanabiliyorsunuz. Ayrıca burada, e, istediğiniz kadar işlem açabiliyorsunuz. Ben buradaki botların hepsinin çoğunu tek tek test ettim ve birçoğu parasına değer botlar. Yani ben buradaki, e, Three Commas'ı kullanmanızı öneriyorum gerçekten. E, ben burada en yüksek paketi kullanıyorum çünkü kesinlikle parasına değdiğini düşünüyorum.
Evet, sizlere son önereceğim e, yazılım. Bu bir yazılım değil ancak bu bir e, soğuk cüzdan Ledger. Ledger'da şu an Black Friday on kodunu kullanarak bütün ürünlerde yüzde onluk bir indirim sağlayabiliyorsunuz Kara Cuma indirimlerinde. Özellikle son yaşanan F T X gibi borsaların patlaması durumunda insanların parası içeride kaldı. Bu tarz durumlarla karşılaşmamak için e, ben e, kripto para fonlarımın birçoğunu aslında soğuk cüzdanlarımda saklıyorum. Sizler de böyle yapabilirsiniz. Soğuk cüzdan sahibi olmalısınız diye düşünüyorum.
ten. And if we take
Ben şu anda Ledger Nano X'e bakmak istiyorum. Çünkü sanırsam sahip oldukları en iyi ürün Ledger Nano X. E, Ledger Nano X'in çok güzel renkleri var. Burada ben Dubai'de olduğum için emirlik dirhemiyle gösteriyor, ayetle gösteriyor. beş yüz yetmiş ayetlik bir fiyatı var. Yaklaşık olarak yüz kırk dolara tekabül ediyor bu da. Sizler de, e, biraz iyi bir para vererek bunlara sahip olmalısınız diye düşünüyorum. Eğer çok yüklü miktarda kripto paraya sahipseniz. Evet, bugün sözünü geçirdiğim bütün programlar ve sitelerin linklerini ben aşağıya bırakıyorum. Sizler de istediğinizden yararlanabilirsiniz. Bence bu indirimler Kara Cuma'da değerlendirilmesi gereken indirimlerdi. Kesinlikle, e, sahip olması gereken programlardan bahsettim sizlere eğer kripto para piyasasında işlem yapıyorsanız.
you can't
TradingView, Market Spotter, three Commas e, ve burada Ledger Nano S gibi, e, harika şeylerden bahsettim. Bence bunları en azından birkaç tanesine sahip olmalısınız. Eğer kripto paralarla sık sık işlem yapıyorsanız, trade yapıyorsanız özellikle.
best discount of the year.
Beni izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Also, we've got three commas, which is sixty percent off all annual subscriptions, which is amazing. And we've got Ledger, which has got ten percent off, which, um, yeah, you need, you pretty much need one if you don't have one. So yeah, thanks for watching today's video, guys. As always, I wanna say a massive thank you for all your support on my videos. It's amazing, and I'll catch you in the next one.